Yalnızlığın Tarifi Gülsevinç Demir. İki ile arası olmadı ki. Kavakla söğüt gibi. Kavak zarar verdi söğüte. Oysa çok kırılgan, çok sokulgandı söğüt. Tazecik dalları kırılıp eğildi. Yapraksız, çorak kalıverdi. Yalnızlığı seçti çoktan beri, çift kelimeyle kız kulesi gibi. Yani denizinin ortasında sessizliğin sesi sanki. Gündüz maviliklerde heybetli, gece görüntü öyküsü siyahi. Ruhu aradı sığınacak köşeleri. Masa, koltuk, yatak vesaire. İstedi hep dost seslerini. İyi misin diyen birini. Çalan telefon sesini bile çok sevdi. Misafirli gecelerini de. Hep düşlerle doluydu yüreği. Değiştirmeliydi siyah beyaz renklerini. Issız gecelerini, ellerini. Öyle ya, deniz ve gök bile, ufukta birleşen ikili ve nedenli masmavi. Bir ömür nasıl geçerdi? Paylaşma zamanı değil miydi? Hislerini ve de emellerini. Öyle ya, zaman hızla tükenirdi. İkiye yine izin vermeliydi. Yenik düşmemeliydi. Mutsuzluğun yalnızlık diliyle yazılmış izinsiz hikayelerini. Her şeyin çiftini yarattığı bu evrende, yalnız veya ikili, mutsuz veya neşeli. Öyle ki kız kulesi bile işte çift kelime.